Hop kırdım. Hop. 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 Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Minecraft'ta ölürsem video biter videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu oyunda mesela eğer ben bir defa ölürsem o zaman arkadaşlar video bitiyor. Yani direkt hiç bitiş ekranı bile yapmayacağım. Yani videomu bitirmeyeceğim. Direkt anında videoyu kapatacağım. Yani bu şekilde. İnşallah şimdiden ölmeyiz. Yani çok umuyorum ölmem ya. Hakikaten direkt ölsem. Biliyorsunuz ben sürekli hatalar yapan bir insanım. Yani ayağım kayıyor düşer valla direkt video biter var. Öyle söyleyeyim ki adam bana mı gidiyor? Aa bana geliyormuş. Tamam gelsin aga, hiç sıkıntı değil, sıkıntı, korkmuyorum, korkmuyorum. Nasıl abi korkmuyorum. Şu an sanırsam bana gelmiyor. Evet bana gelmiyor. Hemen buradan bir bedime gideceğim. Yukarı çok fazla yukarıda çıkmak da istemiyorum, canım azalır diye. Tamam arkadaş gitti. Şöyle heyecanlıyım. Hop kırdım. Tamam öldürdüm. Hemen şimdi bakın birinci elimizi aldı. Tamam. Bir bed gitti. Şimdi geçelim ikinci ele. Bedi hemen burada tekrar bed şeyi alalım. Al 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 koş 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 koş. Geçelim sarıya. Sarı. Sarı gidiyor. Sarı gidiyor hala. Sarı bir daha bak geri gelme. Şunu bir tamam şunu demir kılıç almam gerek. Demir kılıç. Demir kılıç. Demir kılıç nerede? Hemen demir kılıç almam gerekiyor da. Lan ne biçim video çekiyorum ya. Hemen hızlı şekilde demir kılıç almam gerek. Hadi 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 hadi. Hadi bir altın ya. Bir can altın hadi. Tamam. Şuradan bir bir demir kılıç. Şunu bir atalım. Düşsün bir.
Tabii ki de. Aga hadi gidelim. Hadi kazamız mübarek olsun. Ama dur bir dakika, ben T N T almam da gerek. Bu arada çok fazla edit yapmayacağım. Tabii ki böyle uzun süre, uzun süre mesela burada kaldığımda oraya keseceğim yani gittiğimde falan filan yani o şekilde yapmayacağım. Yani pek bir montaj yapmayacağım arkadaşlar. Pek kesmeler yapmayacağım. Sadece şuralarda A F K kaldığımda birazcık sağda solda gezin, boş boş gezindiğimde oraları keseceğim. Diğer yani diğer yerleri kesmeyeceğim. Yani hemen şurada kalsın. Bir tane on iki. Tamam. Şuradan demir set. Şuradan tekrar şu. Geliyor mu? Vallahi geliyor geliyor. Arkadaşın ne iş? Arkadaş. Şu şekilde gideceğim. Ha. Hop. Tamam, canı azaldı. Hop. Hop. Tamam, öldürdüm. Ye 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 ye. Tamam. Mis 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 mis. Şuna şuna al. Biraz şuna al. Lan adam oyundan çıktı. Arkadaş oyundan çıktı. Tamam neyse. İkinci part arkadaşlar görüşmek üzere arkadaşlar. Hadi. Evet arkadaşlar ikinci parttan kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Vallahi birinci partta nasıl şansa kazandım vallahi. Belki de hakikaten şansa kazandım. Çünkü adam çıkmasaydı vallahi beni alırdı. Bu ne şans aga, vallahi bu ne şans. Şuradan bir toplayalım da hızlı şekilde direkt arkadaşım belini kıracağım. İnşallah şuradan gelmiyorsun aga. Var mı? Tabii ki de var aga. Bu şans da var ya, tabii ki de var. Yüzde yüz şimdi var. Kesin öleceğim. Kesin öleceğim. İnşallah bana gelmez de hadi. Elimi de buz kaplamış vallahi. Şuradan bir dakika. Beni kaplamak istemiyorum ama yine de bir kaplayayım. Şu şekilde. Şu kısımdan pek gelmezler. Oğlum mouse'u düzgün tut lan. Mouse'u öyle şekilde tutuyorum ki. Bok gibi hakikaten de bok gibi tutuyorum. Şuradan hop. Merhaba kardeşim, senin bir bedeni kırayım. Lütfen çık. Yalvarıyorum çık. Ya da çıkma. Hop. Tamam. Yumuşak dokunuşlarla yürüdüm adama. Adam riske gireyim mi? Riske.
Hadi. Riske girdim arkadaşlar. Hadi. Hadi. Hadi tamam. Mis. Elimi şu anda mouse'la hiç ayırmıyorum hadi. Bak tabii. Yani hadi alalım. Hadi alalım aga. Neyse. Hiç, hiç sıkıntı değil. Şunu ben sete basmam gerek. Aga öleceğim zaten. Yani eğer ölsem zaten video bitiyor. Video bittikten sonra ne olacak aga? Hiçbir şey. Tamam. İki tane şuradan al şunu. Aa, blok mu alsam? Yok aga, ne bloğu? Yürü git. Green. Green'lere bir gideceğim. Ya hadi bari yolda düşmemek olsaydı, düştüğümde sayılmasa mükemmel olur. Ama şimdi hızlı yol da yapmıyorum. Çünkü korkuyorum. Arkadaşın inşallah şeyde yoktu. Tamam yok. Şimdi bir tane de demir kılıcı alalım. Demir. Demir ne? Aa, demir şey istiyor. Tamam sekiz istiyor. Aldım. Al sana demir. Şunu da şuraya koyayım, lazım yok kadar. Cebimde kalsın değil mi? Şuradan. Bir dakika elmas. Bir dakika şuradan elmastan elmas alıp kılıncıma büyü basacağım aynen. Mükemmel. Beyin bedava. Şuradan al bakayım bayağı. Ortaya da gitmem gerek. Evet tek ya, yalnız başıma kaldım. Ortaya gitmem gerek hadi. Hadi. Al şunu. Birazcık şuna bas. Tamam mis. Birazcık şey alacağım hadi. Hızlı olmam gerek. Hızlı. Yoksa adam gidecek. Aga. Kendisi çıktı. Aga. Sanırsam bedi kırılmıştı. Aynen bedi kırılmıştı.
Evet arkadaşlar, ikinci partı kazandık. Geçelim üçüncü parta. Üçüncü partta arkadaşlar görüşmek üzere arkadaşlar. Hadi.
Evet arkadaşlar, üçüncü parttan kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkisinde de çıktılar ya. Vallahi şans. Oyundan çıktılar aga. İki defa oyundan çıktılar ya. Bu ne? Aga hakikaten bak bu ne ya? Bu sefer yüzde yüz bir öylesine kesin çıkmayacak ha. Yüzde yüz çıkmayacak aga. Niçin çıksınlar ki? Vallahi tüm şansımı bu videoda kullandım ya. İnşallah böyle ama bak yamuk yamuk. Bu ne biçim bed kapıları? Bu arada bu şekilde asla ben bed kaplamam. Elim donduğuna göre bu şekilde yapıyorum. Şöyle koş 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 anam koş. Şunu ye. Korkuyor. Hop. Gel bakayım. Hop. Tamam.
Hop. Aga. Kırdım. Lan hakikaten öldü. Aga. Ama kırmıştım ya. İlkten de ölünmez ki. Arkadaş, arkadaş pro çıktı, ne yapalım? Bir dakika, hadi arkadaşa bir iyilik yapalım. Şu şekilde kıralım. Şu şekilde de yapalım ki. Arkadaşın adını da göstereyim. Bu videoyu izliyorsa like atsın. Hadi bakalım, hadi kır. Kır aga, kır. Hadi kır. Hadi öldür. Evet. Şimdi videoyu direkt bitiş ekranı falan filan yapmayacağım. Direkt çıkacağım aga. Arkadaşlar bay bay.